Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu başkalarını yargılamaktan nasıl uzaklaşabiliriz? Başkalarını yargıladığımız zaman arkadaşlar aslında en büyük kötülüğü kendimize yapmış oluyoruz. Başkalarının hareketlerini doğru veya yanlış olarak nitelendirdiğimiz zaman onlara bir anlam yüklüyoruz ve o anlam bizim kendi enerji alanımızda bir enerjinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Ve başkalarını yanlış yapıyor, hatalı bu diye yargıladığımız zaman aslında kendi enerji alanımızda bir negatif enerjinin oluşmasına sebep olmuş oluyoruz. Bu negatif enerji başkasından kaynaklanan negatif enerji ama bizim oluşturduğumuz bu negatif enerji bizim enerji alanımızda oluştuğu için de bizim gerçekliğimizi olumsuz bir şekilde etkiliyor. Dolayısıyla bizler eğer insanları yargılamayı bırakabilirsek o zaman kendi enerji alanımız için ve dolayısıyla da kendi hayat deneyimimiz için çok ama çok olumlu bir adım atmış oluruz. Ama tabii ki bunu böyle anlatmak güzel de nasıl olacak da başkalarını yargılamayı bırakacağız? Bunun kökeni nereye dayanıyor? Yargılamanın en büyük sebebi nedir? Ve bunun nasıl üstesinden gelebiliriz? İşte bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Çünkü yargılamayı bıraktığımız zaman ne kadar hafiflediğinizi göreceksiniz ve o hafiflemeyle birlikte hayatın aslında ne kadar keyifli, ne kadar eğlenceli olabildiğini siz de bizzat deneyimleyeceksiniz. O yüzden daha da fazla lafı uzatmadan videomuza devam etmeden önce her zamanki gibi yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve bakalım bu yargılamayı nasıl bırakabiliriz. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, başkalarını yargılıyorsak bu tamamen bizim aslında kendi içimizde kendimizi de yargıladığımızı gösteriyor. Yani aslında başkalarını yargılamayı bırakmak istiyorsak öncelikle kendimizi yargılamayı bırakmamız lazım. Peki yargılamak neden kaynaklanıyor? Nereden ortaya çıkıyor? Yani kendimizi ya da başkasını neden yargılıyoruz? Eğer zihnimizde bazı şeyleri Doğru olduğuna inandığımız kalıplara oturtamıyorsak, onları anlamlandıramıyorsak kendi bakış açımıza göre, o zaman genellikle bu gibi şeyleri veya bu gibi şeyleri yapan insanları yargılamayı tercih ediyoruz. Doğru veya yanlış diyoruz. Tabii ki çoğunlukla yanlış diyoruz. Biz burada daha çok bu olumsuz yargılamadan bahsedeceğiz. Yargılamanın olumlusu olur mu? Tabii ki olur. Sonuçta o da bir yargıdır. Doğrudur deriz. Yine bir yargıya varmış oluruz. Ama aslında yine kendi bakış açımıza göre onu doğru olarak yargılamış oluruz. Ama o doğru olarak yargılama bizim enerji alanımızda negatif bir enerji yaratmayacağı için onu bu videonun konusunun dışında bırakalım. Ama biz negatif yargılamalardan bahsedelim. Birinin yaptığı hareketi, söylediği bir sözü, bir davranışı yanlış olarak nitelediğimiz zaman veya sadece birisi olmayabilir, karşılaştığımız bir olayı kötü olarak, olumsuz olarak yargılamak olabilir. Bu nereden kaynaklanıyor? Dediğim gibi kendimizin sahip olduğu bakış açısına göre zihnimizde onu bir yere oturtamadığımız zaman o bizim için yanlış olabiliyor. Ama hayattaki her şey birbirine göre, yani göreceli. Yani bir şey yanlışsa bizim doğru kabul ettiğimiz şeylere göre yanlış. Ama bizim doğru kabul ettiğimiz şeylerle başkasının doğru kabul ettiği şeyler her zaman örtüşmüyor, hepinizin de bildiği gibi. Peki insanlar bizim yanlış olarak değerlendirdiğimiz şeyleri neden yapar? Ya da biz bir şeyi yaparken aslında yine başkasına göre yanlış olan bir şeyi yapıyor olabiliriz. Neden yapıyoruz bunu? Bir şeyi neden yaparız? Genel olarak sormak gerekirse. Bir şeyi yapmamızın en büyük sebebi o şeyi yapmak için elimizde haklı, doğru bir sebep olduğuna inanırız. Ve o sebeple de o yapacağımız şeyi gerçekleştiririz. Şimdi aynı şekilde karşı tarafa geçelim. Karşımızdaki insan bu sefer bir şey yaptığında biz onu yanlış olarak değerlendirdiğimizde, yanlış olarak yargıladığımızda aslında o kişi yaptığı şeyde haklı bir sebep gördüğü için o yaptığı şeyi yapıyor. Peki neye göre? O anki hayatı algılama noktasına göre kendinde bir hak görüyor ve onu yapıyor. Şimdi ben A noktasından bakıyorum, o B noktasından bakıyor. Aynı olaya iki farklı noktadan bakıyoruz. Birisi doğru diyor, birimiz yanlış diyor. E burada orta yolu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yani biz nasıl bu insanı yargılamamayı becereceğiz? Bunu yapabilmek için öncelikle o kişinin neden yaptığı harekette kendine bir hak gördüğünü zihnimizde anlamlandırmamız gerekiyor. Anlamlandırabildiğimiz zaman yargılamaktan, negatif bir şekilde yargılamaktan kurtulabiliriz arkadaşlar. Peki Nasıl bir başkasını her seferinde anlama yoluna gideceğiz? Bunu her seferinde yapmak mümkün mü? Bana göre hepimiz insan olduğumuz için bazı zamanlar gelecek, karşımızdakini direkt olarak yaptığı hareketi yanlış diyeceğiz ve onu anlama yoluna gidemeyebileceğiz. Ama bazı zamanlar olacak ki daha olgun davranacağız, daha etraflıca bakabileceğiz olaya ve onu yargılamadan onu anlama yoluna gideceğiz. Her zaman ne kadar hayatımızda spiritüel anlamda, kişisel gelişim anlamında ilerlesek de zaman zaman insani tarafımızın ağır bastığı anlar olacak. Negatif duygular yaşanacak ve bu da akışın bir parçası. Her zaman karşılaştığımız negatif veya olumsuz olarak gözüken olaylar bizi her zaman yeni olumlulara, yeni pozitiflere götüreceği için aslında bunda hiçbir sorun yok. Eğer biz o negatiflik veya olumsuzluk karşımıza çıktığı zaman bunu dünyanın sonu gibi değerlendirmezsek o zaman oradan en kolay, en çabuk şekilde çıkabiliriz. Peki nasıl olacak da çoğu zaman diyelim en azından kendimizi karşı tarafın yerine koyup onun açısından bakmaya çalışıp yaptığı şeydeki haklılığın, o haklılık duygusunun nereden geldiğini anlayabileceğiz. İşte burada şaşırmayacaksınız ama yine meditasyon devreye giriyor. Meditasyonla bunun ne alakası var? Arkadaşlar, öncelikle meditasyonla birlikte kendi içimize daha fazla döndüğümüz için meditasyon sırasında nefese odaklanarak, burası zihnimizse zihinden çıktığımız için ne yapıyoruz? İçimizdeki gerçek bize doğru, ruhumuza doğru birazcık daha yaklaşmış oluyoruz. Ve orada kendimizle çok daha barışık oluyoruz. Düzenli olarak kendimizle barıştıkça, düzenli olarak kendimizle barışıp kendimizi içeriden tamamlamaya başladıkça yavaş yavaş kendimizi yargılamayı bırakıyoruz. Çünkü kendimizle barışıksak kendimizi yargılamıyoruz demektir. Bu da etraftaki insanları yargılamamanın yolunu açacak en önemli şeylerden bir tanesi. Peki buraya kadar tamam. Bir de işin enerji boyutu var. Şimdi bizim enerjimizin merkezlendiği belirli çakralar var. yedi tane ana çakradan bahsediyoruz. Kök çakradan başlıyor. En tepede taç çakraya kadar devam ediyor. Bizim enerjimiz eğer daha aşağıdaki çakralarda merkezlendiyse o zaman bu bizim birazcık daha maddesel tarafımızın ön planda olup manevi tarafımızın birazcık daha aşağıda kalması demek kabaca tabiriyle. Eğer enerjimiz daha yukarıdaki çakralarda merkezleniyorsa o zaman bu sefer manevi tarafımız birazcık yükseliyor, maddesel tarafımız birazcık daha aşağı iniyor, birazcık daha düşüşe geçiyor. Bu demek ki Artık bir takım dünyevi şeylerin esiri olmaktan kurtuluyoruz. Yani birazcık daha insani perspektiften, insani bakış açısından birazcık daha yukarı seviye bir bakış açısına doğru gidiyoruz. Şimdi bu noktada ilahi bir bakış açısı demeye ben çekiniyorum. Çünkü o kadar da yukarıdan bakabileceğimizi çok düşünmüyorum. Yanılıyor da olabilirim tabii ki ama kendi deneyimimde benim fikrim bu. Ve kendi deneyimimde yine şunu da çok şiddetle savunuyorum. Bizler tabii ki manevi tarafımızı, ruhsal tarafımızı, spiritüel tarafımızı tabii ki arttıracağız. Bu çok güzel bir şey. Çünkü biz üç tane parçadan oluşuyoruz. Ruh, zihin ve beden. Ama ruhsal tarafımızı, spiritüel tarafımızı arttırırken fiziksel tarafımızı da tamamen yokmuş gibi davranmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonuç itibariyle şu anda fiziksel bir boyutun içinde fiziksel bir yaşam tecrübesi yaşıyoruz. Dolayısıyla eğer biz tamamıyla spiritüel tarafımıza gidip maddesel tarafımızı, fiziksel boyutumuzu bir kenara bırakırsak o zaman yaşadığımız bu boyutu da reddediyoruz demektir. Bence ikisinin belirli bir dengede olması daha sağlıklı. Ben her zaman spiritüel tarafın birazcık daha, manevi tarafın birazcık daha ön planda olmasının taraftarıyım. Ama tam anlamıyla fiziksel tarafı da boşlamamanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi bizim enerjimiz yukarıdaki çakralara doğru gittikçe o zaman ne dedik? Birazcık daha geniş bir bakış açısından bakmaya başlıyoruz. Buna bilinç seviyesinin yükselmesi de diyebiliriz ve bunu her zaman şuna benzetiyorum. Bilinç seviyesi daha düşük birisi, daha normal olarak alışıla gel- gelmiş olan insani bakış açısını bir gökdelenin birinci katı, ikinci, üçüncü, beşinci katından önündeki sokağına bakmak gibi düşünelim. Bilinç seviyesi yükseldikçe, daha yukarıdaki çakralarda enerji merkezlendikçe yavaş yavaş gökdelende yukarı çıktığınızı hayal edin ve en sonunda gökdelenin çatısına çıktığınızı düşünün. Şimdi bütün şehri görebiliyorsunuz. Bütün yolları, bütün yolların birbirleriyle olan bağlantılarını görebiliyorsunuz. Peki bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Bir olay sizin karşınıza gelene kadar, yani gökdelenin önündeki sokağa gelene kadar hangi yollardan geçiyor, hangi yollar hangi yollara sebep oluyor, yol açıyor. E, bunları bir bütün olarak görebildiğimiz için neyin neden olduğunu daha kolay anlayabilir hale geliyoruz. Şöyle bir örnek verelim. Mesela bunun günlük hayatımızdaki pratik uygulaması nasıl olabilir? Bu seviyeye yavaş yavaş gelmeye başladığımızı nasıl anlayabiliriz? Diyelim ki bir arkadaşınız size hoş gelmeyen bir davranışta bulundu. Ve siz o anda ona karşı belki sinirlendiniz, belki üzüldünüz. Yani yaptığı hareketi yanlış olarak değerlendirip onu yargıladınız. Ama beş dakika sonra öğrendiniz ki aslında o arkadaşınız size o şeyi yapmadan çok az önce çok kötü bir haber almış. Ve aldığı o çok kötü haber neticesinde duygusal durumu iyice olumsuz bir yere geldiği için o şekilde davranmış. Şimdi eğer bizim bilinç seviyemiz yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyorsa, bu konuda bir yol alabildiysek, bu olay şöyle de yaşanabilirdi. Arkadaşınız size aynı davranışı yapıyor. Siz onun nedenini henüz öğrenmeden o davranışı yargılamak yerine hmm, ya böyle yaptı ama belki de bugün kendini çok iyi hissetmiyor, belki kötü bir haber aldı, belki bugün birazcık canı sıkkın kalktı diyerek, yani onun hangi yoldan gökdelenin önüne geldiğini tahmin ederek, sezmeye çalışarak, onunla empati kurmaya çalışarak, onun neden oraya o şekilde geldiğini algılayabildiğiniz için onu yargılamama yoluna gitmiş oluyorsunuz. Peki ne oluyor? Bu sayede siz arkadaşınızın o olumsuz davranışına rağmen öncelikle kendi enerjisini, enerjinizi özür dilerim, güzel bir seviyede tutmuş oluyorsunuz. Peki arkadaşınızla ilişkiniz için neler olmuş oluyor? Arkadaşınız bir anda şunu diyor: ya ben o kadar huysuzluk yaptım, ne kadar olgunca karşıladı ve bu onda sizinle ilgili çok olumlu bir fikrin, çok olumlu bir düşüncenin, bir duygunun doğmasına sebep oluyor. Eğer bizler sevdiklerimizi veya hiç tanımadığımız insanları koşulsuz olarak olumlu bir şekilde kucaklayabilirsek, sevebilirsek, o zaman mutlaka ve mutlaka bu karşı tarafı etkileyecektir ve size karşı olan bakış açısını da çok olumlu bir şekilde değiştirecektir. Ya da daha da olumlu bir noktaya getirecektir. Belki de zaten olumlu bir şekilde görüyor. Dolayısıyla biz birisini yargılamadığımız zaman bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ama önce nereden geldiğini anlamlandırabilmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman hem kendi enerjimizi koruyoruz hem de arkadaşımızın gözünde veya o kişinin gözünde çok olumlu bir noktaya gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar, tabii ki öncelikle kendimizi yargılamayı bırakmamız gerekiyor. Peki bu arada hemen bir parantez açalım. Bu başkasının neden öyle davrandığını anlamaya çalıştık da kendimizle ilgili neden mesela o gün kendimizi kötü hissediyoruz ve o kötü hissi yargılıyoruz. Şöyle diyoruz mesela, ya bugün çok olumsuz hissediyorum, olumsuz düşünceler aklıma gelip duruyor, neden böyle deyip kendimizi yargılayarak kendimizi aşağıya çekiyoruz. Orada bir an için birazcık daha gökdelenin tepesine çıksak ve şunu görebilsek, aslında Şu anda ne yaşıyorsam benim içimdeki olan durumun bir yansımasını önümde görüyorum. Ve bu bana aslında şunu söylüyor. Bu konuyla ilgili birazcık daha çaba sarf etmem, birazcık daha gayret göstermem lazım ki bu konuyu çözebileyim. Ben bu konuyu çözdükten sonra zaten bir daha bu düşünceler benim aklıma gelmeyecek veya bu karşılaştığım tatsız olay benim karşıma çıkmayacak. Eğer bu şekilde yaklaşabilirsek o zaman o negatif düşünceyi veya yaşadığımız olumsuz durumu yargılamamış olacağız. Yani aslında kendimizi yargılamamış olacağız. Ve kendimizi yargılamadığımız zaman da kendinizi bir an için iki kişi gibi düşünün. Bir dışarıdaki siz, bir de içerideki siz. Bu ikisinin ilişkisi çok önemli. Çünkü bu ikisinin ilişkisi eğer tamamsa, bir bütünse o zaman dışarıdaki bütün ilişkilerde bütün oluyor. Bütün hayatımız da çok daha tatmin edici bir deneyime dönüşmüş oluyor. Çünkü içerisi tamamsa dışarısı da tamam demektir. O yüzden kendimizle ilişkimizin de iyi devam edebilmesi için içimizdeki o bizi yargılamazsak, içimizdeki biz zaten bizi hiçbir zaman yargılamıyor. Bizi olduğumuz gibi kabul ediyor. O zaman kendimizi yargılamamaktan dolayı kendimizle de olan ilişkimizi bir üst seviyeye çıkartmış olup hem enerjimizi korumuş oluruz hem de kendimizi birazcık daha barışık olduğumuz için, kendimizi birazcık daha koşulsuz kabullendiğimiz için istediğimiz hayat tecrübesinin yolunu birazcık daha açmış oluruz arkadaşlar. Dolayısıyla lütfen birisini yargılamadan önce eğer yapabiliyorsanız, bunu her zaman yapmak kolay değil, farkındayım, ama eğer yapabiliyorsanız lütfen kendinizi yargılarken bulduğunuz anda veya ondan hemen önce kendinizi hemen durdurun ve yargılamanın sizin için ne kadar yıpratıcı bir şey olduğunu hatırlayın ve karşı tarafı anlamaya çalışın. Hiçbir şeyi bulamıyorsanız bile, hiçbir şekilde neden öyle davrandığını anlamlandıramıyorsanız bile sadece şunu bilmeniz yeterli. Karşımdaki insan bu yaptığını yaptığına göre demek ki bunu yapmak için kendinde haklı bir sebep görüyor. Ben bunu anlayamıyor olabilirim. Bu sebebin ne olduğunu göremiyor olabilirim. Ama mutlaka ve mutlaka onun doğruluğuna inandığı bir sebep var. Ve ben bunu anlamaya çalışmayacağım. Sadece onu böyle bu şekilde olduğu gibi kabul edeceğim. En başta kim için? En başta kendim için. Çünkü ben yargılamadıkça Kendi enerji alanımı temiz tutuyorum. Kendi enerji alanımı temiz tutarsam o zaman hem kendim için hem de bütün için olabileceğim en faydalı birey olabilirim arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videodan sonra siz de yargılamadan önce biraz daha düşünürsünüz. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.